Merhaba sevgili yengeç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 19 Mayıs ve 25 Mayıs haftası burç yorumumuzu yapacağım ama yapmadan önce 3 haftadır ara verdim ya, sizleri o kadar çok özlemişim ki. Sizler benim için çok farklısınız çünkü benim etrafımda çok fazla yengeç burcu insanları var. Özellikle de annem de yengeç burcu olunca haliyle çok seviliyorsunuz. Bunu söylemek istedim. Evet, şimdi hazırsanız yükselen burcu yengeç olan, güneş burcu yengeç olan ve ay burcu yengeç olan tüm yengeç burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, bakalım. Hangi enerjilerdesiniz? Kolektif bir açılım olduğunu unutmuyorsunuz. Değnek sekizlisi gelmiş. Kendi hikayenize göre alıyorsunuz. Anlaştık mı? Ermiş kartı, değnek beşlisi, parası. <laughs> Kart nasıl kendisini veriyor ama. Şu kart hemen gelmek istedi. Aa, değnek ikilisi saydım mı bilmiyorum ama siz zaten okuyorsunuzdur. Ve güç kartı geldi. Ben çok güçlüyüm diye geldi, kendisini attı hemen. Ben de gelmek istiyorum bu hafta çünkü çok güçlü enerjilerdeyim dediniz galiba. Para sekizlisi. Bakın değnek sekizlisi ve para sekizlisi gelmiş. Demek ki 8 enerjisindesiniz ve güç kartı da gelince haliyle demek ki kocaman da paramız geldi. Bu hafta şanslı bir haftadayız sevgili izleyicilerim. Evet, kupa şövalyesi ve para beşlisi geldi. Son olarak şimdi bir yandan da kartlarımı düzenleyeyim, sizinle düzgün düzgün konuşalım. Evet sevgili yengeçler, şimdi size gelecek bir haber var. Onu söyleyebilirim. Ok yaydan çıkmış size bir haber geliyor. Ama nasıl geliyor? Bildiğiniz bir haber. Zaten hani hissediyorsunuz, diyorsunuz ki bu hafta kesin bu kişi beni arar. Ya da kesin bu iş başvurusu vurmuştum. Hani iş başvurusunda bulunmuştum. Bu iş başvurusundan bana haber gelir diye hissediyorsanız işte geliyor. Belki bir eğitime başlamak istemişsinizdir. Ön kayıt yapmışsınızdır. İşte şimdi o kayıtlar açıldı. Hadi başlıyorsunuz, haberi gelebilir. Böyle bir habere hazırlıklı olun. Eli kulağında geliyor sevgili yengeçler. Altta haberlerinizi bekliyorum. Böyle bir haber alırsanız benimle paylaşırsanız çok sevinirim.
Şimdi burada bu hafta her şeyi o kadar çok düşünüyorsunuz ki bütün bilgilerinizi harmanlayarak bir şeyler yapacaksınız ama kafanız çok karışık. İlk önce bu kafa karışıklığınızı önleyebilirsiniz, engelleyebilirsiniz ya da bu kafa karışıklığını halledebilirsiniz. Bunu halletmeden o bir şeyi göremeyeceksiniz. Hani o bir fırsat var sizde, bakın kocaman bir fırsat var. Şu kavgadan ya da kafanızın içindeki kavgadan, gürültüden göremiyorsunuz. Kafanızın içindeki tartışmadan göremiyorsunuz. Bir türlü ne yapmam gerekiyor, nasıl yapmam gerekiyor fark edemiyorsunuz, bilemiyorsunuz gözüküyor. Ama burada diyor ki yani her zaman akıl ve mantık kullanmak önemli değildir diyor. Biraz o akıl ve mantığı bir köşeye bırak. Biraz kalbinin sesiyle şurayı çözmeye çalış. Belki aklın ve mantığın el vermiyor buradaki şeyleri çözümlemeye, olayları, sorunları. Ama kalbin, emin ol, burada o bilgilerin, kalbin hepsini harmanlayınca, biraz da kalbine güvenince, sezgilerine de güvenince şurada çok güzel bir aydınlanma yaşayacaksınız sevgili izleyicilerim. Buradaki aydınlanma size büyük bir fırsat, büyük bir şans getirecek. Bunu şimdiden söyleyeyim. Aslında burada boşu boşuna kavga yaptığınız için aklınız ve mantığınız çözemiyor. Neden? Hani neden aklım ve mantığım durdu mu <laughs> diyeceksiniz. Hayır, durmadı. Çünkü sizin aklınızla oynuyorlar o yüzden. Şimdi burada komiklik nerede diyeceksiniz de sevgili izleyicilerim. Burada haklısınız çünkü siz haklı olduğunuz yere sizi haksızmış gibi gösteriyorlar. Burada da hani siz haklı olduğunuz için yani anlayamıyorsunuz. Amacınız nedir gibisinden. Burada çözemiyorsunuz ama bir kalbinin sesini bir dinle diyor burada. Çok güzel işin içinden çıkacaksın. Biraz duygusal yaklaş, biraz sezgisel yaklaş diyor. Biraz empatik olursanız karşınızdakilerin ne demek istediğini anlarsınız. Çünkü aklınızı fazlasıyla karıştırıyorlar. Aklınızı karıştırıyorlar sizin. Burada haklıyken haksız durumuna düşme durumunuz var gibi gözüküyor. Sizin aklınızla mantığınızla oynuyorlar ama doğru yolu bulacaksınız. Hiç merak etmeyin. Daha sonra kendi lehinize işleteceksiniz bunu. Öyle güzel bir stratejik hamle kullanacaksınız ki büyük bir fırsat çıkaracaksınız. Büyük bir şans oradan hani güzel bir şey bulacaksınız. Burada da o fırsatı oluşturacaksınız. Ve hatta kendinize ikinci bir iş veya ikinci bir hikaye oluşturacaksınız burada. Şurayı öyle güzel değerlendireceksiniz ki her neyse bu karışıklıklar, o karışıklığın içinde zıplayarak çıkacaksınız adeta. Herkes de boyun eğecek ama sevgili izleyicilerim öyle değil, öyle ben öyle böyle değil, öyle güzel bir hamle yapacaksınız ki şurada ermiş bilge, bilgelik, olgunluk, tüm Biriktirmiş olduğunuz yeteneklerinizi kullanarak burada kendinize oluşturduğunuz fırsat size çok güzel bir iş fırsatı getirecek. Buradan belki sosyal medya fırsatı olabilir. Çünkü değnek ikilisi işiniz varken ikinci bir iş ya da hani sosyal medyada bir iş fırsatı veya sosyal medyada farklı bir şey de olabilir sevgili izleyicilerim. Yani belki bir dostluk, belki bir arkadaşlık da elde edebilirsiniz ama burada daha çok iş görüşmesi gibi gözüküyor. Çünkü para çıkmış yanında. Parayla ilgili güzel ikinci bir gelir elde edebilirsiniz. Para kazançlarınız artabilir, para kaynaklarınız artabilir. Ve buradan da o kadar güçlü çıkacaksınız ki yani para yönetiminiz harika olacak. Bir şeyleri evirmeniz, çevirmeniz harika olacak. Bir şeyleri dizayn etmek, düzene koymak, bir şeyleri toparlamak o kadar güzel olacak ki birikiminiz artacak. Hani parayı kullanmanız, harcamanız değil, daha çok da birikim yapacaksınız gibi gözüküyor. Hem harcayacaksınız, hem yatırım yapacaksınız, hem bir yandan biriktireceksiniz. Yani parayla ilgili bütün sıkıntılarınız bitecek gibi gözüküyor. Birçoğunuz da ikinci bir iş, ikili bir ortaklık iş. Belki bu tartıştığınız yerden ortaklaşa bir iş çıkaracaksınız. Belki hani anlaşamıyoruz diye birisi belki size bir ortaklık sunacak. Hadi bu kişiyle anlaşamıyoruz, gel ikimiz birlikte bir iş yapalım derken hem burayla mevcut bulunduğunuz işle hem o kişiyle belki güzel bir para kazancı da elde edebilirsiniz. Ama iki işle uğraşmak size biraz yorucu, biraz zorlayıcı gözüküyor. Öyle gibi gelecek ama siz yine doğru karar vereceksiniz. Güzel bir teklif yapacaksınız. O tekliften sonra belki size gelen bir teklif siz değildir de hani giden teklif eden siz değilsinizdir de belki size bir teklifle gelinecek ve bu vesileyle sanki güzel bir hamle yapacaksınız sevdiğiniz bir işe. Belki diğer işi bırakma kararı alabilirsiniz. Hangisi daha büyük kazanç sağlıyorsa size belki o işe enerjinizi harcayabilirsiniz. Buradan daha fazla miktar kazanıyorum. Enerjimi bu işe versem daha iyi olur, daha kazançlarım artar. Bu işi bırakayım da diyebilirsiniz bazılarınız. Yani o kadar güzel kazançlarınız olacak, o kadar büyük kazançlarınız olacak, o kadar fazla birikim yapacaksınız. İşte o yüzden enerjimi buraya vermeye kararlıyım, niyet aldım diye bir niyet alacaksınız burada. Fakat gittiğiniz kişi belki size arkasını dönebilir. Burada birisinin arka dönmesi var. Teklif edeceksiniz ama sanki kabul etmiyorlar. Sizi o kadar sevmişler, o kadar benimsemişler ki belki çalıştığınız iş yeri size böyle İşçi olarak veya bir çalışan olarak değil de bir oranın bir parçası olarak görmüş <laughs> olabilir. İşten ayrılmanızı istemiyor gibi gözüküyorlar. Eğer işten ayrılmak ve daha sonra yapacağınız işe odaklanmak istiyorsanız sanki bir red yiyebilirsiniz gibi <laughs> gözüküyor. Bırakmayacaklar yakanızı sevgili yengeçler. Ne kadar çalışkansanız gitmenizi istemeyecekler. Böyle bir karar verenleriniz varsa, hani böyle enerjilerde olanlarınız, benimle enerjisi bir uyuşan, uyumlanan, benimle uyumlanan izleyicilerim. Yalnız siz tekrardan belki tekrar tekrar gidebilirsiniz. Tekrar tekrar da söyleme ihtimaliniz var gibi gözüküyor. Fakat burada bir şey daha var. Siz de pek istekli değilsiniz. Aslında işinizden memnun gözüküyorsunuz. Her iki taraf da memnunmuş. Eğer ayrılırsanız da yani ikiniz de siz ayrılmak istemeyeceksiniz. Onlar bırakmak istemeyecekler. Memnuniyetsiz bir ayrılık olacak. Yine de burayı belki bir dengeleyebilirsiniz gibi gözüküyor. Çünkü sevilen bir çalışansınız. Yalnız böyle hani gelirler çok olunca ikiye bölünmek istemediğiniz için zaten bu düşünceyi, bu kararı aldığınız gözüküyor. Fakat burayı bir dengeleyeceksiniz. Yine de sizin hakkınızda doğru olan neyse ona doğru yönelip o yöne doğru karar vereceğiniz gözüküyor sevgili yengeçler. Şimdi ortak olmak istediğiniz kişi yükseleni, güneşi ve ay burcu bu burçlardan olabilir. Şimdi sayacağım burçlardan. Bir Başak burcu olabilir. Koç, Aslan, Yay burcu olabilir. Daha çok Aslan burcu olabilir. Burada bu burçlardan birisi sanki ortaklaşa olmak, hani ortaklaşa iş yapmak, sanki sizinle bir işbirliği yapmak isteyebilir. Gelen teklif bu kişi olabilir veya sizin teklifle gitmek istediğiniz kişi, sizin işbirliği yapacağınız insanlar bu burçlardan birisi olabilir gibi gözüküyor. Sağlık yönünden de bu hafta gayet güçlü enerjilerdesiniz. Kendinizde hani sağlam hissedeceksiniz. Gayet böyle keyfiniz, hani vücudunuz olarak, beden olarak keyifli bir hafta gözüküyor. Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde gibi gözüküyor sevgili yengeçler. Şimdi bakalım bilinçaltınız size neler söyleyecek, neler anlatmak isteyecek veya planları nedir, ne yapıyormuş? Birlikte bir göz atalım. Yanılsama, tasa, gizem ve son kartı da alalım.
Baskın. Evet sevgili yengeçler, burada bir şeyi yanıldığınız gözüküyor. Yanıldığınız bir konuda da üzülüyorsunuz. Çünkü hani gizli saklı bir şey var ama bu sizi üzüyor. Acaba yanıldım mı? Ya da yanılıyor muyum? Böyle bir telaşınız var ya da hani şu sıralar da olabilir. Belki bir şey görmüşsünüzdür fakat acaba bunun altında ne çıkacak diye de merak ediyor olabilirsiniz. Gizli saklı bir şey öğrenebilirsiniz veya da gizli saklı bir şey öğrendiğinizi, gördüğünüzü düşünebilirsiniz ama burada diyor ki yanlış görüyorsun, yanlış düşünüyorsun. Boşu boşuna üzülüp boşu boşuna kendini hasta etmeyen, düşüne düşüne üzüle üzüle hasta olursun, sağlığınla oynarsın diyor kartlarımız. Zaten burada bir şeyin gerçeğini öğreneceksiniz. Gerçeğin yüzünü öğreneceksiniz bu hafta. Belki çok üzüldüğünüz ve dertlendiğiniz bir konunun gerçek yüzünü görebilirsiniz. Ve burada da bir rahatlama gelecek. Yani hani en kötü bir senaryo söyleyeyim. Benim partnerim beni aldatıyor mu? Hissediyorum ama bir şey var. İşte bunun öyle olmadığını görebilirsiniz sevgili yengeçler. Şimdi gelelim bu haftaki duygularınız, neler hissedeceksiniz? Hangi duygular içerisinde bulunacaksınız? Aşk hayatınızda neler yaşayacaksınız ya da diyelim. Duygusal hayatınız nasıl olacak? Labirent çıktı. Evet. <laughs> Bir işin içinden çıkamıyorsunuz galiba. İlişkilerde sevgili izleyicilerim. Bakın fareler de çıktı. Bir sürü sorun, sorun, sorun. İlişkinin içinden çıkamıyorum. Bu işin içinden çıkamıyorum. Sürekli bu ilişkiyi düşünüyorum ve dönüp dolaşıp aynı yere geri geliyorum. Sonuç ne mi? Bir hiç. Çıkamıyorum işin içinden diyorsunuz. Kafamı kemiriyor bu sorular, sorunlar ama yok. Karma karışık bir sorunun, hikayenin içerisindeyim, işin içinden çıkamıyorum dediğiniz ve bazı şeyi de bir şeyleri merak ediyorsunuz. Yani merak ettiğiniz bir şey bu bir kişi olabilir. Yani merak ettiğiniz hikaye değildir de bir kişidir. Bu kişi ne yapıyor ya da bu kişi nasıl biri, ailesi nasıl biri? Bu böyle bir düşünce içerisinde de olabilirsiniz. Merak ettiğiniz birisi var. Onun öğrenmek istiyorsunuzdur. Kişiliğini, huyunu ya da yaşını, belki başka şeyleri, bir şeyler, o kişiye ait bir şeyler öğrenmek istiyorsunuz ama bir türlü öğrenemediğiniz gözüküyor. O sorular da hep aklınızda takılı kalmış. İşte biraz sanki dualara yönelmişsiniz gibi. Bu hafta böyle öğrenmek istiyorum diye ısrar ediyorsunuz. Ama <laughs> burada sanki öğrenemeyeceksiniz gibi gözüküyor.
Biraz hani nasıl desem, tam öğreniyorum diyorsunuz, geri öğrenemiyorsunuz. Böyle bir türlü istediğiniz olmuyor gibi bir şeyler eksik kalıyor. Yani tam nasıl desem, tam öğrenecekken bir şeyler oluyor. Bir büyü bozuluyor gibi sanki bir türlü o kişi hakkında bir şey, tam net bir şey öğrenemeyeceksiniz. Hani alacağınız bilgiler var, öğreneceğiniz bilgiler var ama tam sizin istediğiniz bir şeyler değil. Sadece yüzeysel kalan bilgileri öğrenebilirsiniz belki ama böyle tam istediğiniz o soruları elde edemeyeceksiniz gibi bu hafta, belki bir dahaki haftalara sevgili yengeçler. Şimdi gelelim iş, meslek, kariyer kartlarımıza. İş, meslek, kariyer hayatınızda bakalım hangi gündemleriniz olacak? Ateş yedilisi, ateş altılısı, hep ateşler geldi, keşiş. Şimdi sevgili yengeçler, burada siz iş, meslek, kariyer hayatınızda bir şeyleri sonlandırmaya başlıyorsunuz. Sonlandırmaya çalışıyorsunuz hatta. Yani sonlandırmak şu, bir projeyi bitirmeye çalışıyorsunuz. İşte bu hafta bitebilir, gözünüz aydın diyebilirim. Güzel bir kutlama, güzel bir zafer, güzel bir başarının kutlaması. Ama nasıl bir gurur? Bunu nasıl anlatsam bilemiyorum ki sevgili izleyicilerim. Kendinizde gurur duyacağınız, hani hem gurur duyuyorsunuz ama bir mağdur şey, yani öyle de dışarıya karşı da göstermiyorsunuz o gururunuzu. Yani mahcubiyet arasında, gurur arasında böyle gidip geldiğiniz, kendinizi çok şımartmayıp ama kendinizi de sevdiğiniz, nasıl da başardım ama dediğiniz enerjilerdesiniz iş konusunda. Bir de yılmışsınız <laughs> zaten. Hani denedim denedim olmadı, yapıyorum olmuyor. Biraz usanmış olabilirsiniz, sıkılmış olabilirsiniz, bezmiş olabilirsiniz. Bu projeyi bitirene kadar akla karaya <laughs> hani ayıklamış olabilirsiniz. Ne yapacağınızı şaşırmış olabilirsiniz ama işte bunun başarısını yaşayacaksınız bu hafta. Bir enerji gelecek size sevgili izleyicilerim. Bir inanç, bir böyle bir şeylerle mücadele. Tamam ya, sonlandırabilirim, yapabilirim, başarabilirim enerjisi gelecek. Birden bir yükleme olacak, işte onu bir sonlandıracaksınız. O projeyi midir, o her neyse, hani bir şeyi başarıyorsunuz. Yarım kalan bir şey bu. Üzerine sürekli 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 geliştirdiğiniz veya sürekli sürekli yaptığınız ve geri vazgeçtiğiniz bir türlü olmuyor diyen bir şey. Ama bu hafta gelen o zafer sizi o kadar mutlu edecek, öyle bir rahatlatacak ki işte başardım. Başardım demenin mutluluğunu verecek. Ve burada zaten ruhunuz bunu biliyor, hissediyor. Zaten bir adım kalmış diyor. Zaten diyorsunuz hani şunu da yapsam işte bu bitecek, biliyorum, hissediyorum dediğiniz bir şey sevgili izleyicilerim. Her neyle uğraşıyorsanız belki ben bunu farklı yönle anlatırım ama enerjileriniz bu yönde. Belki eğitimdir, eğitimim bitecek az kaldı, şu sınavlara çalışayım diyebilirsiniz. Belki terfi için kendinizi geliştiriyorsunuzdur, eğitimler alıyorsunuzdur. İşte böyle bir şey, çok az ucunda bir şey kalmış ve bu hafta onu sonlandırıyorsunuz, bitiriyorsunuz gibi gözüküyor. Yeter ki pes etmeyin. Yeter ki diyor vazgeçmeyin. O içinizdeki enerjiyi yükseltin, güçlendirin, daha da güçlendirin. Meditasyonlar yaparak, dualar yaparak, inancınızı yükselterek, daha da hani biteceğine inandırarak, iyice kendinizi motive ederek işte o ödülü alın artık diyor. Yapın ve kendinizi şımartın, kendinizi ödüllendirin demiş. Kartlarımız bu yönde söylüyor. Enerjileriniz bu yöndeymiş sevgili izleyicilerim. Umarım hepinizin enerjisi uyumlanmıştır benimle ki bu ödülü hepiniz alırsınız. Nerede bitmek üzere olan işleriniz varsa bir an önce bitirirsiniz inşallah sevgili yengeçler. Evet, çok seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.